Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün 21 Mayıs 2025. Dünya basınında Türkiye ile ilgili öne çıkan gelişmelere hemen geçelim. Fransa'nın ünlü gazetesi Le Monde'a göre PKK Türkiye hükümetinden barış sürecini teşvik edecek bazı garantiler talep ediyor. Özellikle örgütün kurucusu Abdullah Öcalan'ın cezaevi koşullarının iyileştirilmesine yönelik bir beklentinin altı çiziliyor. Hatırlatmakta fayda var. PKK 12 Mayıs'ta kendini feshettiğini duyurmuştu. Le Monde bu gelişmelerin Türkiye'deki barış süreçlerinde ne gibi etkiler yaratabileceğini tartışmaya açıyor. Şimdi enerji sektöründeki önemli haberlere geçiyoruz. Reuters'tan gelen habere göre Türkiye, Kanada merkezli Candu Energy firmasıyla ikinci ve üçüncü nükleer enerji santrali projeleri üzerinde görüşmelere devam ediyor. Türk Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar bu görüşmelerin Türkiye'nin enerji hedefleri açısından kritik olduğunu ifade etti. Görünüşe göre Türkiye, nükleer enerji kapasitesini artırma konusunda uluslararası işbirliğine ağırlık veriyor. Yine enerji gündeminden devam edelim. Aynı kaynağın bir diğer haberine göre Türkiye'nin güneydoğusunda Diyarbakır Havzası'nda yaklaşık 6,1 milyar varil kaya petrolü rezervi bulunduğu tahmin ediliyor. Bu açıklama yine Enerji Bakanı Bayraktar'dan geldi. Amerikan şirketi Continental Resources tarafından yapılan bu keşif bölge ekonomisi ve Türkiye'nin enerji bağımsızlığı açısından önemli bir dönüm noktası olabilir. Ekonomik gelişmeler demişken MES Group Başkanı Mert Şener'in açıklamalarına da bir göz atalım. Reuters'ın haberine göre uluslararası yatırım için hukukun üstünlüğünün temel bir kriter olduğunu dile getiren Şener, şirketin küresel büyüme stratejilerinde dikkat çekici bir yol çizdi. Türkiye merkezli bu holdingin iş dünyasında nasıl bir yer edineceği merak konusu. Geçiyoruz spor dünyasına. BBC'nin haberine göre Avustralyalı futbolcu Erin Healy, Kadınlar Uluslar Ligi kapsamında İrlanda Cumhuriyeti'nin Türkiye ve Slovenya ile oynayacağı maçlar için milli takıma çağrıldı. Bu karşılaşmalarda Türkiye'nin nasıl bir performans göstereceği futbol severler tarafından büyük bir ilgiyle bekleniyor. Gelelim Yunan basınına. Ta Nea gazetesi, NATO'nun Yunanistan'da gerçekleştireceği Immediate Response 25 tatbikatında Türkiye'nin tepkilerine yer ayırdı. Tatbikatın özellikle Batı Trakya'daki senaryolarıyla dikkat çektiğini belirten gazete, Türkiye-Yunanistan hattında bu tür askeri etkinliklerin farklı anlamlar taşıdığına vurgu yapıyor. Öte yandan Naftemporiki gazetesi, Türkiye'nin Ege'deki hava sahası ihlalleriyle ilgili haber yaparak bu gibi olayların manşetlerde yer almasını bir tehdit algısı yaratma çabası olarak yorumladı.
Aynı gazete, İtalya'nın Türkiye'de yüksek hızlı tren projelerine dahil olmasını da ele almış ve iki bölge arasında neden daha fazla işbirliği yapılmadığını sorgulamış. Son olarak Orta Doğu ve Rus basınından kısaca bahsedelim. Bugün Orta Doğu medyasında Türkiye ile ilgili bir haber bulunmazken, Rusya tarafında Zelenski'nin açıklamaları gündem oluşturdu. Ukrayna Cumhurbaşkanı Türk topraklarında düzenlenen barış görüşmelerine eleştiriler yöneltti ve Rusya'nın sürece etkisiz temsilciler gönderdiğini iddia etti. Ayrıca Rusya ile Azerbaycan arasındaki ticaret hacmindeki artış, Türkiye'nin bölgedeki ekonomik ve stratejik önemine dolaylı olarak ışık tutuyor. Evet sevgili dinleyiciler, dünya basınındaki Türkiye ile ilgili gelişmeler şimdilik bu kadar. Yarın yeni haberlerle tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Fason Radyo.